Çakallar sürüsü. Yani bu çakallar sürüsü 78 kişinin hayatını çaldı. İnsan yaşamını çalan hırsızlar sürüsü. Grand Çakal Hanedanı manşeti var. Kartalkaya'da 78 kişinin öldüğü Grand Kartal Otel'in tek sahibi Halit Ergül değil, Otel Ergül eşi ve iki kızına ait. Bolu İtfaiyesi Otel'de 8 ölümcül eksik tespit etmesine rağmen Halit Ergül'ün şimdi sırası değil, sezon bitsin yaparız dediği iddia edildi. Bu arada damadı da patron olmuş. Oteli kuran Mazhar Murtazaoğlu 2019'da ölünce otel Halit Ergül'e de evli olan kızı Emine Ergül'e kaldı. Otel zamanla bir aile şirketi haline geldi. Ergül eşi Emine Ergül, kızları Elif Aras ve Ceyda Hacıbekiroğlu otelin ortağı oldu ancak bütün işleri yönetim kurulu başkanı Halit Ergül hallediyor. Burada otelin sahibi suçlu kesinlikle. Onu tartışmıyoruz. Ama suç onda, iş bitti. Öyle mi? Burada Bolu Belediyesi'nin ve bakanlığın hiçbir suçu yok. Koskoca Marmara depremini tek sorumlusu Veli Göçer'e yaptılar. Adam içeri tıktılar. Adam tamam yani hatalı yapmış ve yıkılmış. Suçlu. Suçlu. Ona bir şey demiyoruz. Ama bir suçlu mu var ya? Sadece tek bir günah keçisi mi olur? Sadece tek bir suçlu mu olur? Olayda suçlu olan kimler varsa denetlemeyenler, iltimas yapanlar, göz yumanlar, yiyenler, içenler, yatanlar, kalkanlar, belki de para alanlar. Bunlar tamamen suçlu. Denetleyen mekanizmayı kim denetliyor? Tamam da belediye denetliyor. Tamam. Bakanlık denetliyor. Okey. Peki onları kim denetliyor? Yüksek Denetleme Kurulu da onları denetlemesi lazım. Doğru mu? Yani silsile gittiğimiz zaman çark ahenkli dönmesi gerekir. Burada hayatını kaybeden insanlar topluluğu var ya. Nasıl göz yumarsınız bunlara? 8 ihmal varmış. Dur da sezon bitsin ondan sonra yapalım demiş. Peki 2007 yılından bugüne niye yapmadın? Kusur 8 değil. Kusur 3800 metrekare olan bir otelin 18.000 metrekareye çıkarılması. Kusur burada. Buna göz yumanlar. Evet, esas suçlu onlar. Ama onlar çıkıp da suçlu biziz demiyorlar. Oh, demagog hepsi tak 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 birbirine. Başkan bakana, bakan başkana iş bitti. Sonra işte başka bir konu. Oradan da 201 bininci konuta geliyoruz. Ondan sonra mutlu bir şekilde yapıyoruz. Ama kentsel dönüşüme girmesi gereken milyonların özellikle hayatının riskli olduğu o yapılar dönüşmedi diye önümüzdeki süreç içerisinde bir deprem olması halinde kaybolan hayatlarda yine aynı şekilde. Yok belediyeler yapmadı, yok bakanlık yapmadı, yok öyle oldu, böyle oldu, önümüze takoz kondu gibi bir takım şeyler konuşmaya devam edecekler.